otuz günde daha fit bir bedene kavuşmak istemez misin? Diet Life'ın bu bölümü, hocam ben spor salonuna gitmek istemiyorum, mevcut Covid şartlarında spor salonlarını sağlıksız buluyorum veya spor salonuna gidecek zamanım yok diyen kişiler için birebir diyebiliriz. Ben diyetisyen Ahmet Kaplan. Bu videoda sizlere Diet Life'ın egzersiz bölümünden birazcık bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki Diet Life'ın içerisinde bulunan egzersiz planlarını tamamen evde kendiniz hiçbir ekipmana ihtiyaç duymaksızın yapabilirsiniz. Diet Life içerisinde bulunan farklı seviyedeki egzersiz planlarıyla sizin otuz günde daha sağlıklı bir hayata, daha sağlıklı bir bedene kavuşmanızı amaçlamaktadır diyebilirim. Diet Life'ın egzersiz bölümü için en temel özelliği budur arkadaşlar. Diet Life'ın egzersiz bölümünü kullanırken beslenmenize asgari miktarda da olsa önem göstermeniz, bu konuda bilgi sahibi olmanız veya belli şeylere dikkat etmeniz çok önemli. Eğer beslenme konusunda destek almak istiyorsanız bizlere WhatsApp diyetisyen hattından aracılığıyla ulaşabilirsiniz veya diyet planları menümüzdeki aralıklı oruç, az az beslenme veya sporcu beslenmesi bölümlerini inceleyebilirsiniz.